Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Aşkım hiç sönmeyecek, gitti o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Kemanımla.
Uçuşa hazır mısınız?
Daha hızlı.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kadar mı? Gidiyoruz. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Tüm tutsaklarımız var. Onları da teker teker içeriden alacak mıyız? Oradan gençliğimiz gösterdi, kadınlarımız gösterdi. Deniyordu ki, deniyordu ki, işte esas o rahatsız etti cemaati ve A B D'yi. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam deniyordu.
Mücadeleye devam, ruh daha başlangıç.
Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam!
Size yemin ediyorum bu ses, bu ses sadece Ankara'dakilerin değil, A B D'de Beyaz Saray'da oturanların bile uykusunu kaçırdı işte bu ses. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam sesleri birilerinin uykusunu kazandı ve sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da uygulamaya hazırlandıkları, hatta yarısını e, hayata geçirdikleri o meşhur B O P'u askıya aldılar. Dediler ki arkadaş Türkiye farklı. Türkiye bizim sandığımız gibi ılımlı İslam'la falan ya da e, katı İslam'la yönetilecek, İslam devleti olabilecek, din devleti olabilecek bir yapı yok. Burada doksan yıldır temelleri, temelleri Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan Türkiye Cumhuriyeti var ve burada doksan yıldır yetişen aydın nesiller var. Bu ülkeyi bir Mısır gibi, bir Tunus gibi ya da bir Libya, Libya gibi ben yaptım olduğuyla değiştiremezsiniz, dönüştüremezsiniz. Onlar değişmiyorsa biz değişeceğiz dendi. İşte kavganın asıl nedeni bu. Yani sizin bu daha başlangıç diye haykırmanız. Gelinen noktada ondan sonra savaş kızıştıkça ortaya varlığını hep bildiğimiz ama asla kanıtlayamadığımız, kanıtlamamız mümkün değil. Çünkü bu ülkenin, şimdi asıl can alıcı noktaya geleceğim. Bu ülkede on iki yıldır bir ihanet yaşanıyor sevgili dostlar. Sadece A K P'nin ya da cemaatin ülkeye ihaneti değil bunun adı. Bunun adı ne yazık ki kendisini aydın addeden, demokrat addeden, liberal addeden bazı insanların o ya da bu çıkar karşılığında ülkelerini satmalarının adı. Bu ihanetin, bu ihanetin adı aydın ihanetidir. Bu ülkenin, bu ülkenin çağdaş, aydınlıkçı, onurlu hakimleri sürüldü, meslektaşları sessiz kaldı. Savcıları görevden alındı, meslektaşları görmezden geldi. Rektörleri içeri tıkıldı, diğer meslektaşları protestoda bulunan rektörleri protesto ettiler. Bu ülkenin onurlu, onurlu polisleri ülkenin en ücra köşeleri. Önümüzde çok kritik bir eşik duruyor. Çok kritik bir eşik duruyor. Biz o kritik eşik için yıllardır Partilerin, yani bu e, din devletine, ülkeyi din devletine ve e, din devletine dönüştürmeye çalışanların ve bölmeye çalışanların dışında kalan partilerin, soyguna karışmayan partilerin bir araya gelmesimiz, e, sandıkta buluşmalarını istedik. Ne yazık ki küçük çıkar hesapları bunu önledi. Ama şimdi artık iş seçmene düşüyor. Seçmen durumun farkına varacak ve olaya el koyacak. Evet, demokrasiye halk adına halk el koyacak bu seçimlerde. Artık askerden ya da başka güçlerden medet ummak yok. Tek güç sizsiniz. Tek güç sizin iradeniz. Yeter ki bu iradeyi doğru yerde ve doğru zamanda kullanın. Tekrar ediyorum, neden kritik eşik? Sevgili dostlar, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Eğer önümüzdeki yerel seçimlerde yine bir hüsran olursa, yine bunlar seçim hileleriyle ya da başka şekillerde, seçim rüşvetleriyle eğer yüzde elliler civarında oy alırlarsa, işte o ülke o saatten sonra gerçekten yaşanmaz olur. Şu anda konuşabildiğimiz bu kanallar, ulusal kanal başta olmak üzere bu gazeteler yazabildiğimiz, siyaset yapabildiğimiz partiler tarihe karışabilir. Bu faşizm artabilir. Bu faşizm artabilir, artacaktır da. Çünkü unutmayın, kazandıkları her seçimden sonra daha da radikalleştiler. iki bin birde geldiklerinde bunlar demokrasi kahramanıydı. Londra'yı, Brüksel'i biliyorsunuz komşu kapısına çevirmişlerdi. En demokrat bunlardı. Sonraki beş yıla bakın, uğramadılar. Avrupa Birliği de neymiş dediler. Demokrasi de neymiş dediler. Gerçekten de onlar için demokrasi neymiş? Ama bizim için nefes kadar, ekmek kadar, su kadar gerekli bir şey. Çünkü bu ülkeyi, bu ülkeyi üreten ve bu ülkeyi seven bizler yöneteceğiz. Bu ülkeye ihanet eden, bu ülkenin varlıklarını satan, soyan bu alçak düzene artık son diyeceğiz. Bedel ödemekten korkan herkesin ihanetidir. Gazeteciysen yazacaksın arkadaş, yazacaksın. O kalemi sana süs diye vermediler. O cebindeki basın kartını e, metrobüse bedava bin diye vermediler. Kolayca haber kaynağına ulaş da haber, doğru haber yaz diye verdiler. Çıkardığım gazetede yayınlanacak olan kamuoyu araştırmasının sonucunu nasıl çarpıtı, çarpıtacağını başbakanın oğluna sor diye vermediler. Böyle adam olunmaz.
Her sabah, her sabah birilerine adamlık dersi vereceksin. Nasıl adam olunur diye sonra utanmadan telefonu açıp başbakanın oğluna sorduracaksın. Hangi partinin oyunu yüzde kaç gösterelim diye. Böyle gazeteci olunmaz. Başbakanın talimatlarını yerine getirerek de gazeteci olunmaz. Gazeteci olmak için, insan olmak için, insanların yüzüne daha da böyle tam gözünün ortasına bakabilmek için gerekirse bedel ödemek gerekir. Gerekirse Tuncay Özkan gibi, Ergun Poyraz gibi, e, bizim genç yayın yönetmenlerimiz, yazı işleri müdürlerimiz gibi, Doğu Perinçek gibi ve adını sayamadığım diğer kahramanlar gibi bedel ödemek gerekir. Adam gibi bedel ödemek gerekir.